Çek çek geliyor, çek çek.
Çek kardeş çek.
Hadi bakalım. Geliyor geliyor, çek oğlum çek.
Çıkacak mı oraya?
Çıkar inşallah. Çık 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 çık, çıkmamazlık yapma sen. Yakışır sana.
Bizim anlaşmamız yok ama.
Bana çıkmayacak diyor.
Çıktı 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 çıktı, evet.
Evet evet.
Tamam, çok güzel, araba güzel, araba araba. Yavaş yavaş, çok güzel çok güzel çok güzel.
Ondan puan kırdı la. Niye?
İki tarafa bir bakmadı. Bakmadı işte.
Ha?
Bak söyleyeyim bak bana.
Pilotun bakacak.
Vermedi orada.
İki tarafa bir bakacak. Ha şey mi, inen mi?
Hı? Pilotun iki tarafa bir bakması lazım.
Ha. Yardım pilot iki tarafa bir bakacak. Bazısı hiç dinlemeden kendi çıkıyor gidiyor.
Puan gidiyor bana. Bura bir tanesine girme, yine 20 saniye gidiyor.
Bu hakemler çok
Bravo Ahmet.
Sapıngırlar burada olmuyor ya. Sapıngırlar da. Bunlar da
Hayır.
Bravo bravo. Biraz havalara girsin.
Bana gaz vermeyi bırak diyor ya.
Valla.
Vallahi.
Yok abi şimdi bir sene yarışmaz ya.
Ya niye yarışmasın oğlum? Turgut Usta kim ya? Arabayı bakmış. Ne oğlum şu parkurda arabayı kıracak ne iş var şimdi? Çam başında arabayı canla başına girmişim ırmakların içine. O nereden girdi lan?
<laughs> Biraz yandan girdi.
Ama iyi ya gidiyor. 5-2 5-2 o araba.
5 5 9.
5-9 pardon 5-9 o araba. O gitmesi de ben.